Geliyor.
Ne zamanlar geliyor?
Mart'ta. Mart'ın dokuzundan sonra geliyor. Vallahi on sene oldu herhalde Sezai geleli.
Olmuştur. Belki geçti.
Tabii. Geliyor yeri burası, orası, burası. Bunu geçen sene yaptılar. Bu sene orada da bu yana atladılar. Oraya da konuyor, bu yana da konuyor. İki tarafa da.
Nasıl, seviyor musunuz hayvanları?
E, leylekler e, uçuyorlar, şey yapıyorlar, iyi. Evet, maskotu burasının yeri. on yıllık yeri.
Mart'tan sonra gelmesi lazım. Nisan'da işte. Nisan'da gelmeleri lazım yani. Ama bu sene erken geldi oğlum. Çok erken geldiler. Soğuk tuttuğunda.
Ne zaman geldi?
Aa, var on beş yirmi gün. Var yani ama burasını çok seviyorlar.
Ama buraya çok geliyorlar.
Hı hı. Bak burada yuva var, ileride azıcık var. Var burada yuvaları var. Kaç sene oldu burada. Tabii. Hep burada oğlum. Hı hı.
Burayı seviyorlar yani.
Yavru, yavru çıkarıyorlar. İki tane çıkarıyorlar. Sevmez olur muyuz? Devamlı namaz kılıyorlar. İkindi okundu, ona az da namaz kılıyor. Hey Allah'ın, onlar da hayvan oğlum ama. Kıbleye doğru onlar da dönüyor yani, onlar da namaz kılıyor yani. Vallahi.